Akupunktur, iğne batırmak anlamında kullanılmaktadır. Akupunktur tedavilerini artık günümüzde lazer teknolojisiyle yapabilmekteyiz. Adına da lazer akupunktur demekteyiz. Akupunktur, Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı birçok hastalıkta kullanılmaktadır. Ülkemizde daha çok zayıflama, bel fıtığı, boyun fıtığı, fibromiyalji gibi ağrılarda, migren gibi baş ağrısı, gerilim baş ağrısı gibi birçok hastalıkta kullanılmaktadır. Akupunktur, vücudumuzun kendi kendine tamir prensibiyle çalışmaktadır. Zayıflama tedavilerinde ise iştah azaltarak, iştahımızda kesilmeler yaparak, azalma sağlayarak, aynı zamanda mide asitini nötralize ederek midede yanma, kazınma olmamasını sağlar. Ayrıca hipoglisemi dediğimiz kan şekerinin düşmesine bağlı el ayak titremeleri, üşüme hissi, gerginlik, stres, baş ağrısı, baş dönmesi yaşanmaz. Ayrıca vücudumuzun tamir onarım bakımını yapar. Bu kabaca söylemek gerekirse vücuttaki metabolik hızımızı %3 artırır. 3K dediğimiz kolay, keyifli, konforlu bir zayıflama sistemi sunar. Aynı zamanda serotonin ve endorfin salgılattığı için vücudumuzda uygulamadan sonra kişi kendini daha zinde, daha mutlu, daha rahat hisseder. 3K dediğimiz kolay, keyifli, konforlu bir zayıflama sistemi sunar kişiye. Ayrıca hiçbir yan etkisi olmadığı gibi vücutta dengeleri, yani aynı zamanda dejenere olmuş dokuları rejenere ettiği ve vücutta regülasyon sağladığı için vücudun bir nevi servisi gibi görev yapmaktadır. Vücuttaki dengeleri koruyarak hiçbir yan etkisi olmadan zayıflama tedavilerini yapabilmekteyiz. Uluslararası standart 2 ila 4 kilo aylık kilo verme hızı olarak belirlemişken akupunkturla mevcut kilomuzun %3'ü ile 6'sı arasında çok rahatlıkla verebilmekteyiz. Tabii ki her şeyi yiyerek vermemiz lazım. Herhangi bir kısıtlamamız normalde çok fazla olmamakla birlikte bazı gereksiz gıdaları çıkararak vücudumuzu dengeli bir şekilde, dengeli ve sağlıklı beslenerek kilo vermemiz gayet mümkündür. Bu konuda 3 tane rahatsızlık bizim hızımızı keser. Tiroid hastalıkları, antidepresan kullanımı ve kortikosteroid kullanımlarında hızımız kesilir ama sonuçta yine de mutlaka kilo verebilmekteyiz. Ağrılı olgularda ise akupunktur tedavisini elektroakupunktur ya da lazer akupunktur tekniğiyle uygulayabilmekteyiz. Ağrılı olgularda elektroakupunkturun frekanslarını da ayarlayabilerek tedavi yapabildiğimiz için etkinliğimizi artırmaktadır.